Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukraynalı mültecilerin ya çalışmaları ya da evlerine dönmeleri gerektiğini söyledi. Bu açıklama, ülkenin göçmenlerin geçici korunmasına yönelik yaklaşımını değiştirmesi açısından bir dönüm noktası oldu. Almanya'da geçici koruma altında bulunan Ukraynalıların çoğu savaş sona erdikten sonra ülkede kalmak istiyor. Ancak Alman yasaları bunu zorlaştırıyor. Avrupa Direktifi iki bin bir bölü elli beş uyarınca verilen geçici korunan kişiler statüsü, onlara otomatik olarak daimi ikamet ya da vatandaşlık hakkı vermiyor. Bunun için, örneğin istihdam temelinde bir statü değişikliği gerekiyor. Bu yol, dil becerileri, mali özerklik ve niteliklerin kanıtlanması gibi katı gereklilikler içermektedir. Tüm bunlar entegrasyon sürecini çoğu kişi için son derece zor hale getiriyor. Almanya'daki Ukraynalılar yirmi dördüncü paragraf tarafından korunmaktadır, ancak bu önlem geçicidir. Koruma sona erer ermez, mültecilerin ya daha fazla kalmak için gerekçe bulmaları ya da ülkeyi terk etmeleri gerekecek. Bu da binlerce insan için yasal belirsizlik yaratıyor. İstihdam gibi diğer gerekçelere geçiş için sıkı koşulların yerine getirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda Almanya'daki çalışabilir durumdaki Ukraynalıların sadece üçte birinin çalışıyor olması da sorunun boyutunu gözler önüne seriyor. Afrika ve Orta Doğu'dan gelen ve mültecilerin statüsüne ilişkin sözleşmeye uygun oldukları kabul edilen mültecilerin vatandaşlığa kabul edilmeleri için daha doğrudan bir yol bulunmaktadır. Almanya, hızlandırılmış vatandaşlık da dahil olmak üzere bu kişilerin asimilasyonunu kolaylaştırmakla yükümlüdür. Öte yandan Ukraynalılar sözleşme kapsamında değildir. Geçici olarak korunan kişiler olarak statüleri, istihdamın kilit bir rol oynadığı daha karmaşık bir entegrasyon yolu anlamına gelmektedir. Çalışmak sadece bir entegrasyon yolu değil, aynı zamanda Almanya'da kalmak isteyenler için bir gerekliliktir. Ancak işgücü piyasası zorludur, dil eğitimi, niteliklerin tanınması, yerel adaylarla rekabet. Birçok Ukraynalı bu engellerle karşılaşıyor ve bu da onların fırsatlarını kısıtlıyor. Alman hükümeti, eğitim ve yeniden yeterlilik programları sunarak mültecilerin istihdamını desteklemektedir. Ancak Ukraynalıların büyük bir kısmı için bu kaynaklara erişimin sınırlı kalması durumu daha da kötüleştiriyor. Scholz'un açıklaması Alman toplumunu ikiye böldü. Bazıları bunu mültecilerin ekonomiye katılma ihtiyacını vurgulayan pragmatik bir hamle olarak görüyor. Diğerleri ise, pek çok Ukraynalı'nın hala savaşın sonuçlarından muzdarip olduğu düşünüldüğünde, bunu yeterince insancıl olmamakla eleştiriyor. Ukraynalı mültecilerin gelecekteki kaderi, Alman toplumuna entegre olma ve uyum sağlama becerilerine bağlı olacaktır.
Temel faktörler şunlardır: savaşın süresi ve geri dönüş üzerindeki etkileri, durumlarını hafifletebilecek olası mevzuat değişiklikleri, mültecilerin iş bulma ve entegrasyon programlarına katılma konusundaki etkinlikleri. Scholz'un açıklaması sadece bir çağrı değil, Almanya'nın göç politikasına yaklaşımındaki değişimin de bir göstergesiydi. Ülke, kendi kaynaklarını korurken ihtiyaç sahiplerine yardım ederek insanlık ve pragmatizm arasında bir denge bulma ihtiyacıyla karşı karşıya. Ukraynalı mülteciler zor bir seçimle karşı karşıya, uyum sağlamak ya da geri dönmek. Çoğu için bu, hem kendilerinin hem de Alman hükümetinin aktif katılımını gerektiren bir zorluk. Ukraynalı mülteciler için en zor görevlerden biri Almanca öğrenmektir. Dil becerileri olmadan iş bulmak, eğitim almak ve hatta sosyal bağlar kurmak bile zor. Hükümet tarafından düzenlenen dil kursları göçmenlerin sadece bir kısmına yardımcı oluyor. Birçoğu gruplar için kuyruklardan, sınırlı erişimden veya çocuk bakımı ve diğer aile yükümlülükleri nedeniyle çalışmaya zaman bulamamaktan şikayet ediyor. İlginç bir gerçek, Alman sosyal hizmetlerine göre, mültecilerin sadece yaklaşık yüzde yirmisi dil kurslarına aktif olarak katılıyor. Geri kalanlar ya sıralarını bekliyor ya da zamanlarını organize etmekte sorun yaşıyor. Ancak bu sadece bir formalite değil. Dil becerileri, mültecilerin işverenler ve yerel halk tarafından nasıl algılandığı üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Dil engeli sorununa bir başka önemli faktör daha ekleniyor, sosyal izolasyon. Almanya'ya gelen pek çok Ukraynalı, kendi toplumlarının kapalı çemberinde kalarak yerel halkla neredeyse hiç etkileşime girmiyor. Bu da adaptasyonu zorlaştıran bir tür kültürel boşluk yaratıyor. Berlin'de yaşayan Ukraynalı bir aile, Almanlarla çok az etkileşim içinde olduklarını itiraf ediyor. Dilde hata yapmaktan korkuyoruz, kültür farkı kafamızı karıştırıyor. Bu yüzden kendi kültürümüze yakın kalmaya çalışıyoruz diyor aile reisi. Bu, pek çok mülteci için tipik bir senaryo ve yeni bir topluma uyum sağlamalarını zorlaştırıyor. Sosyal izolasyon başka sorunlara da yol açıyor. Mülteciler depresyon, istenmeyen kişi olma hissi ve motivasyon eksikliği ile karşı karşıyadır. Bu tür sorunların üstesinden gelmek için sadece göçmenlerin kendi çabaları değil, aynı zamanda Alman sosyal hizmetlerinin de aktif katılımı gerekiyor. Göçmenler söz konusu olduğunda sıklıkla şu soru gündeme gelir, ülke ekonomisi üzerindeki etkileri nedir? Almanya'daki Ukraynalı mülteciler, hala etkin bir şekilde kullanılmayan büyük bir kaynağı temsil ediyor. Ülkeye gelen yaklaşık bir milyon Ukraynalıdan çalışabilecek durumda olanların sadece üçte biri iş bulabilmiş durumda. Neden bu kadar az? Cevap basit, işverenler dil bilmeyen, diploması onaylanmamış ya da yerel deneyimi olmayan kişileri işe almaktan korkuyor.
Bu da bir kısır döngü yaratıyor. İş bulamayan mülteciler entegre olamıyor, entegre olamayanlar da iş bulamıyor. Hükümet tarafından sunulan programlar genellikle yetersizdir. Örneğin, yeniden yeterlilik kursları veya stajlar her zaman iş gücü piyasasının gerçek ihtiyaçlarına karşılık gelmemektedir. Ancak başarılı örnekler de var. Bavyera'daki büyük tarım işletmelerinden biri, Ukraynalı mültecilere staj imkanı sağlıyor. Bu her iki taraf için de faydalı. Biz iş gücü alıyoruz, onlar da istikrarlı bir gelir elde ediyor diyor şirket yöneticisi. Ukraynalılar için bir başka sorun da yerel işçiler ve diğer ülkelerden gelen mültecilerle yaşanan rekabet. Alman işgücü piyasası, özellikle de yüksek vasıf gerektiren alanlarda zaten zor durumda. Ukraynalı mülteciler, Almanya'da iş deneyimlerinin olmaması ve yerel mevzuatın kendine özgü olması nedeniyle genellikle kaybediyor. İlginç bir şekilde, hasat veya bakım gibi düşük vasıflı iş gücü gerektiren alanlarda rekabet Doğu Avrupa ve Orta Doğu'dan gelen göçmenlerle yaşanıyor. Bu durum hem yerel halk hem de düşük ücretle çalışmak zorunda kalan mülteciler arasında hoşnutsuzluğa neden oluyor. Ukraynalı mültecilerin kaderi Almanya'nın gerçeklerine uyum sağlayabilmelerine bağlı. Ancak kural ve düzenlemelerin alışkın olduklarından önemli ölçüde farklı olduğu bir ülkede başarılı olabilecekler mi? Kalmak isteyenler için en belirgin yol çalışmak. Alman hükümeti bu konunun öneminin farkında ve yeni entegrasyon programları başlatıyor. Örneğin, mültecileri işe alan işverenlere sübvansiyonlar veya göçmenler için özel boş pozisyonlar. Ukraynalıların Almanya'da kalabilmek için statülerini değiştirmeleri gerekiyor. Bu, istihdam, eğitim veya aile birleşimine dayalı olabilir. Ancak bu tür geçişler, birçok göçmenin cesaretini kıran birçok bürokratik karmaşıklıkla ilişkilidir. Başarılı bir entegrasyon için kilit faktörlerden biri de yerel halkın yardımıdır. Gönüllüler ve S T'lar Ukraynalıların adaptasyonunda önemli bir rol oynamaktadır. Onlar sayesinde pek çok mülteci kalacak yer, iş ve dil öğretmeni bulabilmektedir. Ukraynalı mültecilerin Almanya'ya entegrasyonu, her iki tarafın da çaba göstermesini gerektiren karmaşık bir süreçtir. Bir yandan Almanya'nın iş gücüne ihtiyacı var ancak uyum konusunda sorunlarla karşılaşıyor. Öte yandan kendilerini yeni bir ülkede bulan Ukraynalılar yeni bir hayat kurmak için birçok engeli aşmak zorunda. Almanya insanlık ve pragmatizm arasında bir denge kurabilecek mi? Bu sorunun cevabı entegrasyon programlarının başarısına, siyasi iradeye ve mültecilerin Alman toplumunun bir parçası olma arzusuna bağlı olacaktır.